Evet, selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Kocaeli Sevindik köyünden sevinerek inşallah gittik. Evet, ilk defa yaptık, amatör yaptık. Tuğlaların derzlerini sizlerin yorumlarınıza bırakıyoruz. Ömer Usta'yla FIRIN kuran Musa Usta beraber, yine İsmail kardeşimizle, yine çocuklarla beraber yaptık. Evet, biz burada başka bir fırında yaptık aslında profesyonelce ama yine burada gerçekten ilk defa yaptığımız, ruhumuz amatörce ama kalben profesyonelce, şura olmamış, bura olmamış dercesine bu kadar güzel bir şaheser, bir fotoğraflarda bile olmayan, çoğu cağ kebabında bu kadar gün içerisinde tek kaleme ve kelimeyle de anlatılacak gibi değil. Gerçekten çok harika oldu arkadaşlar. Özellikle tuğla aralarındaki derzlerde çok önem modifiyesine dikkat ettik Ömer ve Musa Usta olarak ve bu hale getirdik. Biz aşkımızla bu kadar yapabildik. Sizin aşkınızı görüp içindeki etleri ne kadar kızarttığınızı da görelim bari diyoruz. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.